Bu bizim evin hırsız martısı.
Bak.
Bakalım gene ne çalacak?
Topu aldı.
Topu aldı. Bak bak. Daha önce Mutiğin teknesini çalmıştı.
Senin eşyalarını çalıyor.
Bir keresinde de topunu çaldı.
Ah. Toplarla oynuyor. Ah. Ay.
Bizim evin hırsız martısı. Şşt, onu götürme.
Oğlum.
Mutik yardım et, kaçır onu. Oyuncağını çalacak. Mutik oyuncağını çalacak. Arkadaşlar, evin hırsız martısı. Mutik, kovala onu.
Aynen şöyle.
Ha, gitti. Oley, gel. Aferin, aferin. Mutik kovaladı. Hırsız martı gene çalacaktı. Ama Mutik kovaladı. Yaşasın.